Yağmurlar yağarken damla damla biriktirdi emeklerini. Sonra damla damla biriktirdiklerini yarın yudum yudum içebilmek için emanet etti değirmenciye. Değirmenci aldı bu tertemiz emaneti, paylaştırdı aynı özenle, alın teriyle üretenlere. Yağmurlar dinip de evine gittiğinde sofrasında buldu yağmurlu günlerin bereketini. Siz de Türkiye'nin ilk ve tek faizsiz emeklilik şirketiyle tanışın, emekliliğiniz hayırlı olsun. Asya Emeklilik.